Sevgili dostlar merhaba, bir yayınla yine birlikteyiz. Lübnan'da savaş devam ediyor. İsrail hava saldırılarını sürdürüyor. Hizbullah'ın buna karşı çok ciddi bir karşılık verdiğini söyleyemeyiz. Bazı uzmanlara göre veya Hizbullah'a yakın görünen isimlere göre Hizbullah bekliyor. Neyi bekliyor? Kara saldırısını bekliyor. Nitekim İsrail tarafı bu hava saldırılarının, bombardımanların sonunda bir kara harekatı geleceğini söylüyorlar. İsrail Genelkurmay Başkanı dün sınır üzerinde kendi askerlerine bir konuşma yapmış ve Hizbullah'ın bölgedeki altyapısını azaltmaya çalıştıklarını, tahrip etmeye çalıştıklarını, bir diğer hedeflerinin ise olası kara operasyonu için zemini yumuşatmaya, hazırlamaya çalıştıklarını söylemişti. İsrail Genelkurmay Başkanı çok net, çok kuvvetli mesajlar verdi. Lübnan operasyonunun bir işgalin yakın olduğunu açık açık söyledi. Sadece o değil, İsrailli e, siyasiler de bu konuda çok net mesajlar veriyorlar. Netanyahu her türlü ateşkes çağrısını reddediyor. Hizbullah'la bir görüşme içerisinde olduklarını da reddediyor ve Lübnan operasyonunun çok yakın olduğunu, geldiğini çok açık bir şekilde söylüyor. Nitekim İsrail kuzeye iki Tugay askeri göndermeye hazırlanıyor. Yaklaşık dokuz bin civarında İsrail askeri ki bunların tamamı rezerv askerlerden oluşuyor. Kuzey sınırına gönderilecek, Kuzey Komutanlığı'na gönderilecek. Şimdi bütün bunlar yaşanırken herkes gözünü nereye dikti? İran'a dikti. İran ne yapacak? Çünkü İran Hizbullah'ın destekçisi, arkadaşı, müttefiki, partneri, aklınıza ne gelirse onu söyleyebilirsiniz. Hizbullah demek İran demek, İran demek Hizbullah demek. Yani Lübnan için, Lübnan'daki gerçekliği söylüyorum. Herkes İran'a baktı. İran ne yapacak diye. Ancak uluslararası kamuoyunda bir şaşkınlık var. Çünkü İran Lübnan'daki İsrail işgaline pek çok devletten daha yumuşak bir cevap verdi, daha yumuşak bir karşılık verdi. Herkes bu savaşın İran'a da yayılıp yayılmayacağını merak ediyordu ama İran'ın yeni seçilmiş olan, Temmuz ayında seçilmiş olan Cumhurbaşkanı Mesut Pezeşkiyan çok yumuşak açıklamalar yapıyor. İlk açıklamaları İsrail'den intikam almaktan falan hiç bahsetmiyordu. Aksine Hizbullah'ın bu saldırılara dayanamayacağını, Batı'nın desteklediği, Amerika'nın, Avrupa'nın desteklediği, İsrail'in her türlü teknolojiyle Hizbullah'a karşı bir saldırı içerisinde olduğunu, Hizbullah'ın yalnız olduğunu, bu şartlar altında Hizbullah'ın çok daha fazla ayakta kalamayacağına dair bir açıklama yaptı.
Açıkçası bu açıklama beni şaşırttı. Yani İran'ın tam tersi bir açıklama yapması beklenirdi. Hizbullah'ın yalnız olmadığına dair, ama Mesut Pezeşkiyan sanki bütün dünyaya, özellikle Orta Doğu bölgesine ve Batı'da bazı devletlere, yani Hizbullah'a yardım edin, burada bir dram var, tek başına kaldı gibi bir açıklama e, görüntüsü verdi. Nitekim Mesut Pezeşkiyan'ın açıklaması ülkenin ruhani lideri ve gerçek iktidarın sahibi Ayetullah Hamaney'i rahatsız etmiş. Hamaney birkaç gün sonra açıklama yaptı ve dedi ki Hizbullah bu saldırıların altından kalkmasını bilir. Ama dikkat çekici olan nokta şu: İran bu işin neresinde? Mesele Hizbullah'ın bu işin altından kalkıp kalkamayacağı mı? Ayetullah Hamaney'in açıklamasından da biz şunu anlıyoruz ki İran Hizbullah'ın yardımına koşmayacak. İran Cumhurbaşkanı Mesut Pezeşkiyan Salı günü Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na hitap etti. Pezeşkiyan Genel Kurul'daki konuşmasında İsrail'i eleştirdi ve dedi ki Gazze ve Lübnan saldırıları cevapsız kalmayacaktır. Bu saldırılar son derece tehlikeli, barışı işte tehlikeye atıyor, riske atıyor, bölgeyi riske atıyor falan böyle açıklamalar yaptı ama Pezeşkiyan'ın konuşması bir intikam içermiyordu. İşte İsrail'den bunun öcünü alacağız falan demiyordu. İsrail'e karşı eleştirileri son derece böyle yumuşak bile diyebilirsiniz eleştirilerine. O bizim bildiğimiz o haşin, sert, öyle tehditler savuran İran açıklamaları değildi açıkçası. Pezeşkiyan dedi ki herkes için barış istiyoruz ve hiçbir ülkeyle de çatışma niyetimiz bulunmamaktadır. Bulunmamaktadır ve İsrail de aynısını yapar ise biz silahları bırakmaya, ilişkilerimizde silahsız sadece görüşmelerle bir uzlaşmaya varmaya hazırız dedi İran Cumhurbaşkanı Mesut Pezeşkiyan. Bu bunları İsrail'le ilişkileri için söyledi İran. Yani e, geçmişteki İran Cumhurbaşkanları İsrail'in haritadan silinmesinden bahsediyorlardı. İşte Ahmedinejad'ın açıklamasını biliyorsunuz. Bizim amacımız İsrail'i haritadan silmek demişti ee, İran'ın eski Cumhurbaşkanı Ahmedinejad. Ama şimdi şu anki Cumhurbaşkanı İsrail'le görüşmekten bahsediyor e, ve sorunları barışla, konuşmayla halletmekten bahsediyor. Mesut Pezeşkiyan ayrıca pazartesi günü Amerikan medyasına bir açıklama yaptı ve o açıklamasında dedi ki biz İran olarak Batı'yla nükleer görüşmeleri yenilemeye hazırız dedi ve iki bin on beş yılında nükleer iki bin on beş yılında yapılan anlaşmaya taraf olan bütün ülkelerle görüşmelerin tazelenmesi, yenilenmesi çağrısında bulundu. Açıkçası İsrail Lübnan'ı bombalarken beş yüzden fazla insan, ki en son bombalamalarla birlikte altı yüzün üzerinde insan hayatını kaybetti. Binlerce yaralı var. İran Cumhurbaşkanı'nın Batı'yla, Amerika'yla, Avrupa'yla ilişkileri yumuşatma çabası, nükleer müzakereleri yeniden başlatma gayreti şaşırtıcı. Herkesi de şaşırttı. Aynı zamanda şu günlerde İran devrim muhafızlarının dahi, onların önde gelen yetkililerinin dahi çok böyle ön plana çıkmaması, çok sert açıklama yapmaması herkesi haddinden fazla şaşırttı. İran ne yapmaya çalışıyor? Herkes bunu merak ediyor. Biliyorsunuz Temmuz ayında Hamas'ın siyasi lideri İsmail Haniye Tahran'da İsrail tarafından öldürüldü. Hem de nerede öldürüldü? Cumhurbaşkanlığı kampüs alanı içerisinde İsmail Haniye öldürüldü. İran işte tehditler savurdu, bir şeyler yapacağız falan. Temmuz geçti, Ağustos geçti, Eylül'deyiz ama herhangi bir şey yok. İsrail İran'a defalarca saldırdı. Defalarca İran'ın önemli isimlerini, İslam devrim muhafızlarının yetkililerini, generallerini vesaire öldürdü. İran bazı tehditler, hani geçen yıl bu yıl böyle şeyler, tehditlerde bulundu ama bunların çoğunda içi boş çıktı. Yani İran'ın intikam adına, karşılık verme adına yaptığı en büyük eylem herhalde Nisan ayında İsrail'in İran'ın Şam konsolosluğuna yapmış olduğu saldırıya karşılık olarak İran yüzlerce insansız hava aracı ve füzeyi İsrail tarafına gönderdi. Bunlardan neredeyse hiçbiri İsrail tarafına ulaşmadı ama hani en büyük şov bu oldu. Ama bunun dışında işte İsrail geliyor, bir İranlı general, generali öldürüyor. Bunun karşılığı nedir? İsrail'den bir generalin hani hedef alınmasıdır veya benzeri bir siyasi ismin hedef alınmasıdır. İran'dan böyle bir karşılık zaten yoktu. Ama bugün karşılaştığımız durum hani kuru lafta yok. Kuru kuruya hani tehdit de İsrail edilmiyor. İran enteresan bir pozisyona girmiş durumda. İran'ın Cumhurbaşkanı Amerika ile Avrupa ile nükleer müzakereleri başlatmaktan bahsediyor. İsrail de dahil olmak üzere bölgedeki tüm ülkelerle konuşarak anlaşmaktan bahsediyor. İran devrim muhafızları dahi hani ağızlarını köpürterek böyle sert açıklamalar yapmaktan özenle kaçınıyorlar. Bu konuda İran'a yakın bazı yorumcular diyor ki ya İran içini dolduramayacağı böyle tehditlerden, sözlerden kaçınmaya çalışıyor. Çünkü şunu gördüler, kredibiliteleri, yani güvenilirlikleri azalıyor. Bir şey söylüyorsunuz, tehdit ediyorsunuz ama gereğini yapmıyorsunuz. Kamuoyu bunu görüyor diyorlar. Bir diğer iddia ise şu yönde, bu iddiaya göre Tahran yönetimi İsrail'in oyununa gelmek istemiyor. Bu, e, bu iddiaya göre İsrail Lübnan'da Hizbullah'ı hedef alıyor gibi görünüyor ama asıl maksadı İran'ı Lübnan'daki çatışmanın içerisine çekebilmek. Bir şekilde İran ile İsrail'i savaş pozisyonuna sokabilmek. Bu ne sağlayacak? Eğer İran İsrail'e dönük olarak en ufak bir hareket yapar ise Amerika Birleşik Devletleri'ne koz vermiş olacak. İsrail-İran savaşı demek Amerika ile İran savaşı anlamına gelir. Ve bunun sonucunda Amerika'nın elinde bazı planları olduğu söyleniyor. Yani zor zamanlar için Amerika'nın bir B planı, C planı, D planı olduğu söyleniyor. Nedir bu B planı? Eğer İran Hizbullah'ın yanında yer alırsa, daha doğrusu Amerika İsrail'e karşı herhangi bir askeri operasyon yapar ise Amerika ilk etapta İran içerisindeki devrim muhafızlarının önemli merkezlerini, üslerini vuracak. İşte donanmayla vuracak, hava kuvvetleriyle vuracak, ne bileyim insansız hava araçlarıyla vuracak. İran şunu biliyor. İran pek çok füze yapıyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor ama Amerika ne zaman isterse İran'da herhangi bir noktayı vurabilir. İran'ın hava savunma sistemlerini de vurabilir ki zaten sayıca çok değiller. Ruslardan aldıkları bir iki şey var. Amerika'nın İran'da vuramayacağı herhangi bir yer yok. Ve Amerika bu işin içerisine girer ise İran'a işte bir haftada, on günde uzaktan nokta atışı diyebileceğimiz öyle vuruşlar yapar ki Amerika bu saldırıları yaptıktan sonra İran savunma açısından pek çok açılardan belki de bir yirmi otuz yıl geriye gider diye hesap ediyorlar. Bu hesabın Tahran yönetimine ait olduğu söyleniyor. Yani İsrail'e mazeret vermek istemiyorlar. Amerika'ya mazeret vermek istemiyorlar. Hatta hatta bazı Amerikalıların İran'ın kulağına fısıldadığı, sakın ha bu işe girmeyin, girerseniz bizi de sokarsınız, biz böyle bir şeyin içine girmek istemiyoruz dedikleri söyleniyor. Amerikalıların gerçekten bu işin içerisine en azından şu anda girmek istemediklerini ben de düşünüyorum. Neden? Çünkü seçimler var ve eğer Amerika seçimler öncesinde bir de İran meselesiyle, yani İran'la savaş haline girer ise demokratların Amerika'da seçim kazanması gerçekten güçleşebilir, zorlaşabilir. Orta Doğu kökenli oyları bu tür saldırılar etkiliyor. Yani İsrail'in Gazze'deki saldırısı, Lübnan saldırısı, eğer buna bir de İran'la savaş eklenir ise ne oluyor? Amerika'daki sadece Müslüman ve Araplar değil, Sadece İranlılar değil, bunun dışında kalan işte bazı Hispanikler, sol gruplar ki bunların büyük bir kısmı demokratları destekler. Bunlar sandığa gitmekten çekinebiliyorlar. Geri durabiliyorlar. Demokratlar bunu istemiyorlar. İsrail İran'ı savaşa sokmak istiyor. İran da bu savaşın içerisine en azından şimdilik, artık ne kadar süreyse bunun süresi neyse, girmek istemiyor. Hizbullah, İsrail kaynaklarının verdiği bir haber bu. Hizbullah İran'dan yardım istemiş. Demiş ki yani hani Allah'ını seven defansa gelsin. Şu anda İsrail bizi bombalıyor. Yüzlerce ölü verdik. Aman ne olur yardıma gel Tahran abi, İran abi. Ve İran'dan Hizbullah'a cevap gitmiş. Demişler ki şimdi sırası değil. Şimdi zamanı değil. Biz eğer oraya gelirsek İsrail'in oyununa gelmiş oluruz. Ey Hizbullah kardeş, sen bu işi bizsiz halletmeye çalış. Elbette İran Hizbullah'a yardım etmeye devam ediyordur. Amerikalıların hesaplamalarına göre bir yılda her yıl İran'ın Hizbullah'a yardımlarının yedi yüz sekiz yüz milyon dolar tutarında olduğu söyleniyor. Ancak İran bu işin içine doğrudan girmek istemiyor ve iddialara göre Tahran Hizbullah'a bu işi bizsiz idare etmeniz gerekiyor. Şu anda zamanı değil, şu anda sırası değil diye cevap göndermiş. İddia doğru mudur değil midir bunu bilmiyoruz. Önümüzdeki günlerde bu görünecek. Ancak Tahran'daki sessizlik ve konuşma tonu bu iddianın doğru olabileceğini bizlere gösteriyor. İran'ın bu kısmi nispi sessizliği aslında geçen haftada dikkat çekiciydi. Geçtiğimiz haftada biliyorsunuz İsrail Lübnan'da çağrı cihazlarını ve telsizleri havaya uçurmuştu. Daha önceden patlayıcı yerleştirdikleri cihazları o insanlar kullanırken patlatmıştı İsrail ve bu saldırılarda kırkın üzerinde insan hayatını kaybetti. Binlerce yaralı var. Bu yaralananlardan bir tanesi de İran'ın Beyrut Büyükelçisi, yani Lübnan'daki büyükelçisi. İranlı Büyükelçi Müşteba Abani bu saldırılarda ağır yaralandı. Düşünsenize, ülkenin büyükelçisi İsrail saldırısında ağır yaralanıyor. Ama İran çıkıp da bunun intikamını alacağız demedi. Biz büyükelçimize yapılan saldırının intikamını alırız gibi bir açıklama yapmadı. Geçmişte İran konuşurdu. İçini doldurmazdı belki ama en azından konuşurdu. Son bir iki haftadır İran konuşmuyor da. Farklı bir tarzın içerisine girmiş görünüyor. Nitekim İran Cumhurbaşkanı Mesut Pezeşkiyan pazartesi günü Amerikan medyasına konuştu. New York'ta bir röportaj verdi ve İsrail'in İran'ı savaşa sokmaya çalıştığını, savaşa çekmeye çalıştığını iddia etti. İran'ın İsrail'le gerginliği azaltmaya ve silah bırakmaya, ilişkilerden silahı kaldırmaya hazır olduğunu söyledi Pezeşkiyan. Pezeşkiyan'ın bu açıklaması Büyük ihtimalle devrim muhafızları ve Ayetullah Hamaney çevrelerinde rahatsızlığa yol açtı. Ayetullah Hamaney dedi ki Pezeşkiyan için röportaj vermeyi bıraksın. Bunu açıktan söylemedi, çevresine söyledi. Bu bir kulis bilgisi. Nitekim bu dedikodular yayıldıktan iki gün sonra, normalde çarşamba günü İran Cumhurbaşkanı Pezeşkiyan'ın Amerika'da bir basın toplantısı yapması bekleniyordu. Bu toplantı iptal edildi. Büyük ihtimalle Ayetullah Hamaney'den gelen uyarı neticesinde bu toplantı iptal edilmiş oldu. İran'da asıl güç Hamaney'de ve devrim muhafızlarında. Ama biraz önce söylediğim üzere Hamaney çevresi ve devrim muhafızlarında da ciddi bir sessizlik söz konusu. İsrail'in canını okumak, misilleme yapmak gibi sözleri ondan da duymuyoruz. Hamaney çarşamba günü gazilere hitap etti. Gazilere hitaben bir konuşma yaptı ve orada da İsrail'i tehdit etmedi. Amerika'yı da tehdit etmedi. Misillemeden bahsetmedi. Hamaney için bu konuşma gerçekten büyük bir yenilik olarak yorumlanıyor uluslararası ilişkiler çevrelerinde. İran konusunda bir bomba iddiada şu, iddiaya göre İsrail son bir iki hafta içerisinde İran'da bazı operasyonlar yapmış. Devrim muhafızlarının önemli isimlerini öldürmüş. Bunlara suikastler düzenlemiş ve İran'da kritik yerlerde, mahrem yerlerden gizli belgeler çalmış. İran'daki şu anki en büyük dedikodu bu. Devrim muhafızları bunun doğru olmadığını söylüyorlar ve bu dedikoduları bastırmaya çalışıyorlar. Gazeteler, dergiler yazamıyor ama arada böyle bu dedikodular çıkmaya devam ediyor. Bir diğer iddia ise Amerika'nın İran içerisinde bir ayaklanma hazırlığı içerisinde olduğu. Eğer diyorlar İran, Lübnan veya başka bir vesileyle İsrail ile savaşa girecek olur ise Amerika İran'daki muhalifleri ayaklandıracak. Etnik olsun, siyasi olsun, memnun olmayanları ayaklandıracak. Ve İran yönetimi şunu çok iyi biliyor. İran rejimi bir çoğunluk üzerine oturmuyor. İran'da hükümete çok sert eleştiriler var. İnsanlar homurdanıyorlar. Bu muhalefetin bir kısmı siyasi, ideolojik. Yani başını kapatmak istemeyen kadınlar, İslami rejimi istemeyenler, daha seküler, daha laik bir yönetim isteyenler var. Bunlar çoğunlukla değiller. Bunlar küçük bir grubu oluşturuyorlar. Halkın asıl memnuniyetsizliği ekonomik. İran ekonomisi gerçekten zor durumda. Batı'nın uyguladığı müeyyideler böyle Rusya ile falan aşılamıyor. İran çok üretken bir ekonomiye sahip değil. Dışarıdan gelecek yardımlara, dışarıyla yapılacak teknolojik işbirliklerine ihtiyaçları var.
Petrol zengini bir ülke, doğalgaz zengini bir ülke ama ülkenizde yetişmiş iş gücü yoksa, dünya ile iş yapamıyorsanız bu zenginlikler tek başına yeterli olmuyor. Halkın büyük bir kısmı iki nedenden dolayı hükümeti beğenmiyor. Nedir? Bir tanesi ekonomi, karnını doyuramıyor. İkincisi ise özgürlükler. Yani siyasi böyle ideolojik taleplerden bahsetmiyorum. İnsanlar serbestçe konuşmak istiyorlar. Tahran'ın meydanında, Tebriz'de, ne bileyim hükümeti eleştirmek istiyor. Hiç kimsenin eleştirilemez olmasını istemiyor. Ne bileyim Ayetullah Hamaney'i eleştirmek istiyor. İran Cumhurbaşkanı, valiyi, sıradan insanları eleştirmek istiyor. İran halkı nefes almak istiyor. İran halkı daha müreffeh bir ülkede yaşamak istiyor. Bu konular açıktan böyle belli bir dozajın üzerine konuşulamasa da yer altında çok ciddi bir rahatsızlık olduğu ve dış ülkelerin başta Amerika olmak üzere bu rahatsızlıkları çok iyi tespit ettiği ve kullanabileceği söyleniyor. İşte Tahran bundan korkuyor. Eğer Lübnan meselesine dahil olursa bir ekonomik çöküntünün hızlanabileceğini, ikincisi İran içerisinde bir ayaklanmanın teşvik edileceğini, bir ayaklanma senaryosunun devreye sokulacağını, üçüncü olarak ise Amerikan güçlerinin İran'da devrim muhafızları başta olmak üzere kritik merkezleri vurabileceği söyleniyor. İşte bu bilgiler ışığında insanın aklına şu geliyor. İran Hizbullah'ı terk mi etti, yalnız mı bırakıyor? Şu ana kadar elimizdeki bilgilerle anlatabileceklerimiz bunlar. İran'la Hizbullah ilişkilerini takip etmeye devam edeceğiz. Önümüzdeki birkaç gün içerisinde bu konuda çok daha kritik bilgilerin ortaya çıkacağını düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. Sizlerin de yorumu varsa, katkısı varsa lütfen videonun altına o yorumları bırakın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.